Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer Gerçek Hayat çekiyoruz. Hadi başlayalım. Bugünkü aracımız Ferrari arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Bir gazlarız. Hadi lan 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 araba. Oo, kapı gitti ya. Kapı tampon. Adam gidiyor. Adamın arabasında hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. Benim bir tane usta var. O bana indirim yapar. Neyse çok büyük bir hasar yok. Yoksa aracın fiyatı kadar öderiz. Evet. Ben şimdi ustaya bir fiyat sorup geliyorum arkadaşlar. Ya bu tura yayalar da birazdan gider. Evet arkadaşlar, ben sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, ustaya sordum. Şu burası full söylüyorum. 500 bine değişecekmiş arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Ben bunu tamire vereyim. Tamirden sonra geri beraber devam ederiz. Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti. Usta halletmiş. Allah razı olsun. 500 binimiz de gitti. Ama 500 bini yarın ödeyeceğim. Evet. Bir daha kaza yapmamaya çalışalım ya. 500 bine gider bir araba alırım. Ne? Geçen bir başka arabayla şurada geçen bir kaza yaptım arkadaşlar. Kırmızı ışıkta geçtiydim. Onları da yeşil yanıyormuş. Bir girdik adamla. Benim araba perte çıktı ya.
Hadi be abi. Kim? O. Ya abi ya. Araba çok hızlı gidince kokuyorlar. İyi ki bize bir şey olmuyor. Cana geleceğine ay mala geleceğine ay cana geleceğine mala gel. Arada usta bana indirim yaptı. Allah razı olsun. Aslında 505 binmiş, adam bana 5000 indirim yaptı. Allah razı olsun. Ama şimdi bize 1 milyon girecek. Net. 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 Ben bu arabayı bırakayım ya. Yoksa bize daha ne kadar para girecek. 1 milyon girdi bile. Net. Ben gireceğim. Evet, ben ustaya sorup yaptırıp geleyim. Evet arkadaşlar, 1 milyon tuttu. Ben bu arabayı değiştireyim evden. Eve gelelim. Bunu koyayım eve. Sonra şey otobüste ben gidip geleyim. Evde arabanın anahtarını aldım çünkü buraya koy. Araba burada değil. Öbür evde. Ondan dolayı buraya koyayım. Hatta bunu ben şey götürsün benim çırak. Yani çırak dediğim arkadaş var. O götürsün, ben de öbür arabayı alıp devam edelim. Evet arkadaşlar, E60 aldım geldim. Evet. Ve bankadan da çektim 1 milyonu. Çektim 1 milyonu ustaya ben aldım. Göndereceğim. Gönderdim hatta.
Arkadaşlar E60'ın da fotoğrafını shorts'ta gönderdim. Evet. Ustanın IBAN'ı. Ve tabii ki de taksit taksit gönderdim. 500 bin. 500 bini gönderdim. 1 milyon. Diğer 500 de gönderdim. Ama lastikleri değiştireceğim. Uzun zamandır lastiği değiştirmiyorum yapmışım. Hadi değiştirelim. Evet. Değiştirdiğimiz ustamız değiştirdi. 2 günde bütün lastikler değişti. Evet arkadaşlar, arabayı aldığımda orijinal jantını bulamadım. Ondan dolayı orijinal jantına benzeyen bir jant taktım. Belki de o da olabilir, bilmiyorum. Orijinal jantını bilmiyorum. 60'ın kilosunu öğrenelim bakalım. İçinde hiç kimse olmadan kilosunu bir ölçelim. Arabanın. Kaç ton? Ton mu? Kaç ton acaba? İnsan bir kişilik kaç kilo? 1920 kilo. Şimdi ben şu kantardan çıkayım bak. 1920, 1850, 70 kiloymuş. <laughs> Kendi kilomu da öğrenmiş oldum oyundaki. Bir dakika, bir de arabayı çıkartalım. Acaba tek insanı tartar mı? Bunu merak ediyorum. Deneyelim.
Evet. 70 kilo. Evet. Doğruymuş. Hesap. Matematik doğru. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. İkinci bölümü de yakında gelir. Görüşürüz. Bye bye.